Muhasebe menüsünde beyannameler, muhtasar beyannameleri tıklıyoruz. Yeni butonuna tıkladıktan sonra hangi aya ait beyanname yapmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ocak iki bin yirmi beşte hazır veriler vardı. Onun için Ocak iki bin yirmi beş seçiyorum. Hesapla butonuna bastım. Muhtasara tabi ödemelere ait bildirim listesi hazırlandı. Mesela Pırlantam Ofis için hem sıfır yirmi bir hem sıfır kırk bir olmak üzere iki tane stopajlı işlem yapılmış. Diğer firmalarda da aynı şekilde. Stopaj satırları sekmesine tıkladığımızda da içerisinde stopaj olan faturalara ulaşabiliyoruz. Linke tıkladığımız zaman da faturayı açabiliyoruz. Değişiklik yapmak istiyorsak buradan stopaj kodunu ya da muhasebeleştirme kodunu değiştirebiliriz. İşlem kodu bazında muhtasar sekmesine tıkladığımızda da işlem kodlarına göre gruplama yapılarak toplama yapıldığını görüyoruz. X M L hazırla butonuna bastığınız zaman X M L'iniz hazırlanıyor. Daha sonra bu X M L'i buradan kopyalıyorum ve beyanname programına yapıştırıyorum. Beyanname programını açtım. Dosya menüsünden aç, beyannameler, yeni yüklemiş olduğum muhtasar beyannameyi seçiyorum. Vergiye tabi işlemler kısmında sıfır yirmi bir ve sıfır kırk bir stopaj koduna ait ödemeler ve bunların kesin tutarlarını görmektesiniz. Ödemeler sekmesinde firmanın ünvanı ya da varsa adı bilgisi doluyor. Ödemelerin gayri safi tutarı listelenmiş oluyor. Burada belge seri ve sıra numaraları, burada da kesinti tutarları listelenmiş durumda. altmış beş bin iki yüz doksan yedi virgül otuz dört vergi kesilmiş. Zaten bizim bildirimimiz de bu şekildeydi.